Sende bir durgunluk vardı, bakayım.
Bir ay sonra 29 oluyorsun.
Eh diyorum neden? Ay çok heyecanlı, doğum günümüz geldi.
Son 20'li yaş.
Evet, son 20'li yaşımız, o yüzden büyük bir kutlama yapalım. Aynen öyle, ne güzel kutlayacağız hep beraber de. Üf, ne kutlayacağım ya.
Bu zaman ne ara geçiyor?
Çok dinleme sen onu, gider o birazdan. Bir sürü şeye sahibiz, ne istediğimizi biliyoruz artık.
Ay ne biliyorsun acaba kendinle ilgili? Ben söyleyeyim mi ne bildiğimi?
Söyle.
Ev yok. Araba yok. Aşka hiç girmiyorum bile. Millet dünyayı geziyor. Biz kokuştuk oturmakta.
Yalnız bu daha zor. Bu sadece şimdi bizimle alakalı değil canım. Ülkede herkes bunu yaşıyor sonuçta. Bir süre sonra bambaşka bir hayatımız olabilir. Doğru diyorsun. Ben inanıyorum.
Baya inanarak konuşuyor bu ha.
Hem 30'lar artık yeni 20'ler diyorlar. Yani tam yetişkin gibi hissetmiyorum ama yetişkinim. Hayatımda oturması gereken bir sürü şey var ama toplum benden istediği için mi bunların olması gerekiyor yoksa gerçekten olmalı mı?
Alnını karıştırma, çizgilerin çok belirginleşti.
Ne olur sus.
İlk botoksumuzu yaptırmamız lazım.
Alnım da karışıyor. Şey yapalım bence, biz bir çıkalım, hava alalım. Evet, gidelim şöyle parkta yürüyelim. Yeni yaşımızın hayalini kuralım. Ben bir açılayım birazcık, bana bastı çünkü burası.
Ben gelmeyeceğim, siz gidin.
Yok, sen de gel.
O zaman gelip çimlerde ağlasam olur mu?
Tamam tamam, orada ağla. Hadi hadi Hazal. Hadi yürü. Gel biz seninle biraz konuşuruz, gel.